Altıncısı misvak kullanmak. Misvak yoksa parmaklarla veya fırça ile dişleri temizlemek. Misvak sağlık açısından faydalıdır ve Allah'ın rızasını kazanmaya vesiledir. Diyelim ki misvağımız yok. Fıkıh kitaplarımızın ifadesi kişi parmaklarıyla en azından dişlerini yıkaması güzeldir. Peki hocam şu anda misvak kullanmak sünnet midir? Diş fırçaları var diyeceksiniz. Bu konuyu özellikle belirtili bir şekilde buraya koydum. Diş fırçası diş temizliği açısından misvakın yerini tutabilir. Ancak misvak hakkında varid olan hadisi şerifler ve içerdiği faydalı maddeler dikkate alındığında misvakın faydaları sadece temizlikle sınırlı değildir. Bu nedenle diş fırçası kullanılsa bile Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem tavsiyesi olan misvak ihmal edilmemelidir. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ümmetime ağır gelmesinden, yani meşakkat vermesinden endişe etmeseydim onlara her namaz vaktinde dişlerini misvakla temizlemelerini emrederdim buyurmuş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, abdestin sünnetlerinin yedincisi ağza ve burna suyu iyice çekmek. Kişi oruçlu değilse abdest alırken suyu ağzında çalkalar ve burnuna çeker. Oruçlu ise suyun boğazına kaçma ihtimaline karşı daha dikkatli davranır. Bu burna su verirken de böyle çok yukarı genizi e, sızlatacak şekilde yapmamak lazım. Şöyle kemiklere kadar ulaşması, suyun ulaşması yeterlidir. Sekizincisi tertip, yani abdestte sıraya riayet etmek. Önce yüzü, sonra kolları yıkamak, sonra başı meshetmek ve ardından ayakları yıkamak sünnettir. Şafii mezhebinde niyet ve tertip farzdır. Dokuz. Kolları ve ayakları yıkarken önce sağdan başlamak. Mesela kişi önce sol kolunu sonra sağ kolunu yıkasa abdesti olur mu? Olur ama mekruh olur. Niye? Sünneti terk ettiği için. on. Her organı üç defa yıkamak. İlk yıkama farz, diğer ikisi sünnettir. Üçten fazla yıkamak ise mekruhtur. on bir. Elleri ve ayakları yıkarken parmak uçlarından başlayıp parmak aralarını iyice temizlenmesi için araları hilallemek. Yani ellerimizi ve ayaklarımızı yıkarken şöyle parmak aralarını hilallemek. Buna hilallemek deniyor. Aynı durumu ayak parmaklarında da yapmak sünnettir.